Abi ben kimlere benziyorum mesela?
Sen biraz
Norveçlilere mi ne? Amerikalılara mı ne diyorlar genelde?
Aquaman.
Ya <laughs> Aquaman değil lan.
Şey, Aquaman'ın oynayan adam var ya, neydi adı?
Şey Momoa.
Jason Momoa.
Momoa. Bu arada şaka bir yana bir videoyu izledim. <laughs> O videodaki bence asıl trigger sebebi Holmes arkadaşlar. <laughs> Holmes bayağı net çünkü. <laughs> Sürekli böyle olduğu için. Kardeşim benim sabah aradım. Dedim ki oğlum senin yüzünden dedim linç yedik ya dedim. Benle ne ilgisi var <laughs> abi dedi. Ama bir gülüyoruz. Bir gülüyoruz yani. Başta böyle bendeki gerginliği anladı o. Holmes biraz daha şeydir bu konularda. Ya abi boş ver oğlum dedim. Bak benim hitap ettiğim insanlar daha farklı. Ben böyle hani bir şey söylediğim zaman cevap vermek zorunda kalıyorum. Sen belki tınlamıyorsun ama aradık makara kukara geçiyor falan. <laughs> Bizim o sabahki konuşmamızı dinleseniz hani osura osura gülerdiniz ya. İnanılmaz eğlendim orada. Dur abi ben şimdi açıklama yapacağım dedi. Gitmiş yağdırmış bir şeyler yapmış. Abi dayak yemeden geldim. Evet bak mesela beni Amerika'daki homeless'lara, evsizlere benzetiyorlar. Bunu niye savunmuyorsunuz? Bunu niye <laughs> savunmuyorsunuz? Abi Thor ve Aquaman. Yok ya geyik bir yana. Oğlum birini birine benzetmek, birilerini birilerine benzetmek. Ulan Norveçlilerin hepsi sarışın demek ırkçılık. Bir kere ırkçılığın tanımı bu değil. Çok basit ya. Gireceksin Google'a ırkçılık nedir yazacaksın. Orada okuyacaksın iki cümle. Sonra diyeceksin ki bu adam ırkçılık mı yapmış? Nokta. Bu kadar basit bir şey. Ya da bir videoyu izledin, tamam mı? Baktın orada yarrağa bak yarrağa bak diyorum. Sanki kadına demişim gibi göstermiş. O kim lan o videoyu ilk yapan? Asıl onu davalamak lazım amına koyayım. Ona bakacağım bak dur hatta şuraya yazayım bulsunlar onu bana. Çünkü bu resmen art niyet. Bu linçletmek için yapılmış bir çalışma yani. Bakıyorsun ulan dersin ki bu çocuk gerçekten silmiş o. Silsin sabaha kadar silsin amına koyayım. Öyle silinmeyle kurtarılsaydı. Bir video var önünde triggerlanıyorsun tamam mı? Diyorsun ki ulan herife bak bir tane kadına çıkmış küfür ediyor. Şimdi orada bir şunu sorgularsın. Bu adam kim? Tamam mı? Bu adam nerede yayın yapıyor? Bu adam ne kadar izleniyor? Ne kadar sevilen veya ne kadar sevilmeyen bir adam? Bir araştırırsın yani. Sonra ikinci yapacağın şey düşünce yapısını geçtin. Düşünceni yaptın. Bakalım şu videonun full hali neymiş? Çünkü 10 saniyelik bir video izledim. Ben bir mal değilsem, ben bir salak değilsem bir şunun full haline bakayım derim ben. Açarım full haline bakarım. Ha lan orada onu Holmes'e demiş, chat'tekine demiş ya. Ha ulan adam uzak doğuların kültürlerini seviyorum demiş. Aa ulan adam Korelileri beğeniyorum demiş. Bak beğenmeye de bilirim. Beğenmeye de bilirim. Bunu savunma olsun diye söylemiyorum. Ben uzak doğuları beğenmiyorum kardeşim diyebilirim. Kimseye de hesap vermem amına koyayım. Ne oluyoruz yani?
Ama ben onu da söylememişim ki beğenirim. Ulan bunları bir incele, ondan sonra git beni linçle. Küfür et, anama söv, babama söv, döl israfı de, oç de, bilmem ne de, yemiş yemiş sıçamam. Ondan sonra konuş. E ulan sen bu 3 IQ'lu hareketinle bunu yapıp da ana bacı gidersen ondan sonra özür dilemeye R veya değil bilmem ne muhabbetleri yap yapma fark etmez. Çok enteresan bir milletiz arkadaşlar. Bakın geçen gün Instagram'a bir şey bak madem öyle dertleşelim hadi. Şunu fark ediyor musunuz? Aranızda öyle insanlar varsa onlara da söveceğim. Bir şey paylaşılıyor. Herhangi bir şey. Komik. Komik değil. Ya da ne bileyim bilgi veren veya bilgi vermeyen. Sosyal medyanın hangi mecrasında olursa olsun. Arkadaş altına bakıyorsun. İlla ki 5-10 tane toksik. Bak net. Ya mutlaka ve mutlaka bu komik mi? Malamına koyayım. Salağa bak. Bunu da mı ünlü yapacağız? Bunu da mı şöyle yapacağız? Ne kadar bayık bir video. Admin sen salak mısın? Fıtık mısın? Çukut musun? Mal, gerizekalı, salak, aptal, mal, gerizekalı, salak, aptal. Bizim sosyal medyanın özeti bu abi Türkiye'de. Bu nedir ya? Artık videoları izlemiyorum. Alttaki salaklara bakmak için iniyorum. Oğlum bir salın lan. Bir salın oğlum. Bir mutlu değilseniz bile yansıtmayın bunu. Adam bir video atmış. Beğenmiyorsan benim gibi yap ya. Geç amına koyayım ya. İzledin lan ya. De geç. Bu ne kadar bir ilgi çekme merakıdır. Bu nasıl bir hani ben bir şeyin vurgusudur. Ben oraya onun mal olduğunu yazdım. Çünkü ben mal değilim. Çok sinirleniyorum ya. Vallahi yani bizim sosyal medya var ya şeye döndü artık. Teröre döndü ya. Pislik pislik tipler. Salak salak çocuklar. Böyle 5 IQ'lu adamlar yorum yapıyor oğlum ya. Kusura bakmayın ama bu böyle. İstediğiniz kadar linçleyin beni. Ben böyle konuşunca da o 5 IQ'lular triggerlanıyor amına koyayım. Çünkü yüzüne vuruyorsun onun, anladın mı? Orada o 5 IQ daha kasacağım derken sen eksi 5 vuruyorsun ya. Kuduruyor pezevenk. Evet bana küfrettin diye toksikliyor. Bir video koymuşuz işte ben salaklığa tahammül edemiyorum demişim. Akagri'nin de Flower hadi kalk demiş. Flower kalkmış. Evet kahkahalar atmadık, güldük, eğlendik, geçti. Altında beni linçlemişler. Ha ya, salaksın da o yüzden falan. Ya oğlum sen salaksın işte. Ben değilim. Ben 3,5 saniyelik 6 saatlik yayında bir espri yaptım. Geçti bitti. Ben salaklığa tahammülüm yok deyip sen sinirleniyorsan demek ki salaksın amına koyayım. Bak ciddiyim, çok çok ya artık böyle sosyal medyadan ufak ufak, yalan yok arkadaşlar, onun işini ve oradan para kazanmama rağmen nefret etmeye başladım. Ciddi ciddi nefret etmeye başladım ya.
Çok takıyorsun boşları. Abicim yapmayın şu yorumu artık. Takmıyorum amına koyayım ama bu bir gerçek. Takmak değil bu. Oğlum bunlar memleketin gençliği değil mi? Siz gençliği değil misiniz? Ben gençliği değil miyim? Gözünüzü seveyim. Bu işler öyle siktir edilecek konular değil. Ya hemen yapma siktir et, yapma siktir et. Zaten hiçbir şeyleri konuşmadığınız için, her şeyi siktir et dediğiniz için böyle oluyor bu. Gözünüzü seveyim ya. Şu saçını topla diyor herif mesela, bakar mısın yani? Ne alaka? Kafayı yiyeceğim. Vallahi yakında kafayı yiyeceğim ama işte diretebildiğim kadar diretiyorum. <clears throat> Sadece sosyal medyada başkasının hayatına müdahale edecek seviyedeyiz arkadaşlar. Yani ne bileyim işte bir hikaye paylaşmaz oldum artık. Çünkü hikaye paylaştığım zaman bile ya bu benim kitlemle beni izle takip edenlerle falan alakası yok. Bu herkesin kitlesinde bu böyle. Çok ciddiyim bu konuda. Bunu niye yapmadın? Saçını niye toplamadın? Neden projeksiyonu yamuk koydun? Neden oraya gittin? Neden bunu yapmadın? Günah değil mi? Şu değil mi? Bu değil mi? Sadece linçlemek ve sadece duyar kasmak üzerine biz bu hayatı izlemeye gelmişiz. Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz. Benim babam şu kadara çalışıyor. Sen şu kadara şunu yapıyorsun. Sen bunu böyle yapıyorsun. Sen bunu yapıyorsun. Allah size akıl fikir versin. Ama siz hayatı izlemeye devam ettikçe böyle oturduğunuz yerden sadece başka insanların hayatını izledikçe öyle de oturmaya ve izlemeye devam edeceksiniz. Yani bu bir mim oldu artık arkadaşlar. Siz böyle olmayın. Gözünüzü seveyim. Siz böyle olmayın. İzlediğiniz şeylerin tadını çıkartın. Eğlenmenize bakın. Gençlik geçiyor, gidiyor. Gençliğinizin tadını çıkartın. Bir şeyler yaratın. Zengin olun olmayın sikimde değil. Vallahi zengin olup olmamak umurumda bile değil. Benim bile değil. Şimdi açacağım videolar da var. O insanlar ne hayatlar yaşıyor işte Amerika'da, orada, burada. Onları da birlikte izleyeceğiz şimdi. Bizim mutsuzluğumuz, bizim nefretimiz elimize ağzımıza artık. Aa Zikri abone oldu lan. Lan siktir git, içtima var. <laughs>